Sizleri arz ediyoruz. Herhalde bugün şiirlerinizle huzurunuzdasınız, arz ediyoruz.
Saygıyla selamlıyorum önce. Ömer, Ömer Seyfettin için yazdığım bir şiiri okuyacağım ben de. Babam Ömer Seyfettin'i çok seven bir insandı ve bizi de onları okuyarak büyüdü, büyüttü. Bize miras kaldı babamızdan Ömer Seyfettin sevgisi. Ee, ve hakikaten ben gözüm yaşararak okurum. otuz altı yaşında bu idrake nasıl gelmiş diye e, içlenerek okurum. Bir büyücü hikayesi üzerinde şöyle birkaç söz söyleyeyim, ondan sonra şiire geçeyim. Şiiri de daha kolay anlaşılır kılar. E, bugünkü meselelerimizi de düşünerek bakabiliriz ona. Orta Doğu'da, Şam'da, e, Orta Asya'dan gelmiş bir aile var. Büyük çocuklar asker ama Doğan Bey asker olmak istemiyor. Keşfe meraklı böyle bir kafası var. O kendince keşiflerle uğraşıyor. Şam'da yerleşiyor. Çok fazla halk içine karışmadan faaliyetlerine devam ediyor orada. Bakıyorlar Şam halkı da duman falan çıkıyor şeyinden, büyücü lakabını takıyorlar. Ondan sonra uzak duruyorlar. Düşmanlık, husumet falan başlıyor. Salahaddin Eyyubi Şam'ı fethettiği zaman işte halka da bir soruyor, şöyle bakınıyor. Bu sefer halk diyorlar ki senden bir şey istemeyiz sultanım, bizi bu büyücüden kurtar, başka bir şey istemeyiz. O da halkın e, karşı olduğunu görünce çoğunluğun hadi diyor, onu sürüyorlar şehirden. Neyse oradan uzaklaşıyor. Akka Kalesi'nin fethedilmesi gerekiyor. Akka Kalesi uzun zamandır kuşatılan bir kale ve stratejik de bir lokasyonu var. Eğer e, kaybedilirse o güne kadarki emekler de boşa gidecek. E, ondan sonra uzun süre kuşatmışlar ama kalenin şeyi itibariyle etrafında hendekler falan var. E, kale bir türlü fethedilemiyor. Neyse kom- şey askerlerden birisi diyor ki falan yerde tanıdığım bir şahıs var. Böyle e, değişik şeylerle uğraşır. Kendince keşifleri falan var. Bir de ona danışalım. Neyse bulup getiriyorlar Doğan Bey'i. Komutan onunla konuşuyor. Tamam diyor, bana şu malzemeleri getirin. Size bir düzenek hazırlayacağım. E, getirilen malzemelerle işte yanıcı ve yıpratıcı şeyler hazırlıyor, içerikler hazırlıyor. Bir mancınıkla bunları şeye fırlatıyorlar. Kale burçlarına fırlatıyorlar ve kale fethediliyor. Yani bugünkü İslam coğrafyasının durumunu düşünün. Üç kişiye acınırdı. Kime? Bir tanesi de cahiller arasındaki alime, değil mi? İslam coğrafyasında geçmişte öyleydi. Bugün öyle olmamasını diliyorum. Ama biz hani Allah ikra diye başlıyor fakat biz onu tilavet anlıyoruz. Sürekli tilavet ediyoruz. Onun için çok fazla bir tekamül de kat edebilir miyiz bilemiyorum. Bir de bir hikayeyi de önerip şiirime geçeyim. Bir sayfalık bir keramet hikayesi vardır. İnternette rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir sayfalık bir hikaye. Ama nasıl bir İslam coğrafyası fotoğrafıdır o bir sayfa. Bugüne de çok ışık tutar. Bugünü de çözümlemek, anlamak için gerçekten okuyabileceğimiz, bizi aydınlatacak bir insan. Ben Ömer Seyfettin'in doksan beşinci ölüm yıl dönümünde yazmıştım ona bu hikayeyi. Bu hikayeyi diyorum, e, bu şiiri. Manzum makale diyorum ben buna, biraz şiirden farklı gibi. Çünkü alışılmış şiir algısından biraz farklı. Çocukluğumda babamdan dinleyerek uyuklardım. Gençliğimde uykulardan uyandırdı öykülerim. Hoca olup anlatırken daha ziyade kavradım. Kaleminden çıkan asar hikayeden daha derin. Nakaratta bizim zabit papaz kızından ders alır. Muhsin Çelebi temsili hikayeye mahsus kalır. Efruz her devirde daim, peyrevleri sürü sürü, büyücü, büyücüde merdut alim halkın cehlinden ötürü. Yanlış tevekkül algısı yukarıdan indirir Mehdi. Hikaye der devre hadi, gelen bir akilin cehdi. Kur'ani tavırla mesul, hakim irade erkektir. Avrupalıya nispetle hanımlarımız melektir. Çoğu okura sonunda bir terditle darbe vurur, hemen silinmez etkisi, hafızada döner durur. Milli dertlerin tabibi, onda teşhis ve tedavi. Hikayede ondan sonra yok böyle kalemi kavi. Yitirmesek bu denli genç nice cevher saçar idi. Meyledip okuyanlara ne ufuklar açar idi. Hayat verdi gayreti ve asarı genç kalemlere, yüzyıllar boyu okuna, lütfu ilahiye ere. Yazarlarımız, çizerlerimiz, düşüncelerimiz, e, düşünürlerimiz emekleriyle yaşasınlar inşallah. E, rahmetle anıyorum hepsini.